Evet. Bir de hatırlatmam gereken taraftarlarımız yorum yapmış bugünkü paylaşımın altına. Demiş ki canlı yayın paylaşımımız var dediğimizde şunu demişler. Dile getirmemizi söylemişler. Bunu biz de dile getirelim. İki tane dile getirmemiz gereken konu var. Bir tanesi Kırşehirspor sahasında maç çekim alanında olduğu yer. Genç Spor Müdürlüğü'nden istiyoruz bunu.
Evet.
Evet, Numan Nafiz Şahin'den ve saha amirimizden taleplerimiz var. Özellikle Fatih Çakır'dan, saha amirimiz Fatih Çakır, Numan Nafiz Şahin Genç Spor İl Müdürümüz. Bir sevgili Mesut Dalkılıç Genel Yayın Yönetmenimizin maç çekim alanı var biliyorsunuz stadyumun üst tarafında. Orada ısıtıcı yok. Orada donarak çekiliyor yüksek hem. Orada priz var. Oraya bir ısıtıcı montaj edilirse yani protokolda, basın türbünde, yan taraf türbünde her tarafta var ısıtıcı. Bir orada yok. Yani basını dondurmayalım.
Tamam.
Sıcak insanlar sıcak davranmasını istiyoruz.
Eyvallah. İnşallah.
Bunu da buradan söyleyelim. İkincisi de Bağbaşı semt sahasının türbünlerinin olmadığı sentetik sahanın özellikle Özgür Öncül yorum yapmış. Demiş ki bunu dile getirseniz çok memnun olurum diye Özgür Öncül'ün bir veli, aynı zamanda Kırşehirspor eski yöneticisi demiş ki Özgür Öncül, Yasin abi U14 ve U15 Akademi Ligi maçları için tribün olmadığını dile getirir misin demiş. Biz aileler oraya gidiyoruz maç seyretmeye Bağbaşı sentetik sahasında. Bu tribünün meselesinde Numan Nafiz Şahin'den, Rıfat Beyazıt Tesisler Müdürü'nden talep edelim burayı da onlardan.
Evet. İnşallah.
Çünkü orası da ailelerin, velilerin geldiği. Biz hani diyoruz ya Avrupa'da aile işin içine girdiği zaman sporda da önemli başarı elde ediyorsunuz. Nasıl eğitimde aile işin içine girince Kırşehir başarılı eğitim şehri, marka şehri oluyorsa sporda da aileler artık işin içine girdi.
Evet. Aynen.
Ama ailelere biz izleyecek yer vermemiz lazım. Nerede vermemiz lazım? O da tribünde.
Tribünde.
Hatta orada bir tane kafe de olsa orada soyunma odasının üstünü kafe bile yapabiliriz yani.
Allah
Onu bile yapabiliriz. Artık 21.
İnşallah.
yüzyılda bizim bunları konuşmamamız gerektiğini düşünüyorum. Bunların çözüleceğine inanıyorum.